Alın.
Alanya Belediyesi ve Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Geri Dönüşüm temalı Alanya'da Geri Dönüşüm adlı yarışmada sonuçlar açıklanırken ödüller farklı bir etkinlikle verildi. Yarışma için başvuran öğrencilerin resimleri evden alınarak değerlendirildi. Koronavirüs nedeniyle toplu tören düzenlenemedi. Ancak dereceye giren yarışmacılar yine evlerinde ziyaret edilerek hediyeleri takdim edildi.
Malzemeleri, kutuları var.
Malzemeleri, kutuları var. Ee, yeşillik ve dere çizdim. Burada, buradan akarken dere buradan sonra suya dönüyor.
Hmm, anladım.
Doğayı koruyan genç kalıyor. Doğaya zarar veren bu hale geliyor.
Biz hangi taraftayız?
Bu tarafta.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'e dereceye giren öğrencileri ziyaretinde İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er, Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Erdoğmuş, Alanya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Adem Demir, okul müdürleri ve öğretmenler eşlik etti. Yarışmada dereceye giren Hamit Özçelik Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisi, birinci Naz Halaçoğlu, Hacı Kadiroğlu Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisi, ikinci Amine Ozava ve Yeşilöz Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisi, üçüncü Feyza Yıldız'ın hediyelerini ve katılım belgelerini Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er verdi. Dereceye giren ortaokul öğrencileri hediyeler için Başkan Yücel ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er'e teşekkür ederken resimlerini ve duygularını anlatarak dereceye girdikleri için büyük bir mutluluk duyduklarını ifade ettiler.
Sen de böldün mü dünyanın bir tarafını geri dönüşümsüz, bir tarafını dönüşümle?
Bölmüş bölmüş işte üstü altı.
Öyle mi?
Üstündeki çöpler, atıklar, altı.
Alt. Hep arkadaşlarımıza da sorduk. Sana da, biz ne tarafındayız bunun?
Biz o taraftayız. Yani ikisinin arasındayız.
İkisi <laughs> tam
Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er, koronavirüs salgını sebebiyle bir etkinlik yapamadıklarını ancak yarışmayı düzenlediklerini ifade etti.
Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak her yıl olduğu gibi bu yıl Alanya Belediye'mizle işbirliği yaparak farkındalık oluşturabilmek adına doğanın bize bir miras değil emanet olduğunu gelecek kuşaklara anlatabilmek adına her beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında bir takım projeler, etkinlikler gerçekleştiriyorduk. Ancak bu yıl koronavirüs kaynaklı e, İskele Rıhtım'da yapmış olduğumuz farkındalıkları gerçekleştiremedik. Bu kapsamda her zaman yaptığımız gibi tüm Alanya'daki ortaokullarımız arasında resim yarışması düzenledik. E, bu yarışmaya Tüm okullarımızdan çok fazla katılım gerçekleşti. İnanın dereceye girenleri seçmekte zorlandık ama komisyonumuzun takdir ettiği ilk üçü belirledik. Burada yarışmaya katılan, destek veren tüm öğrencilerimi, öğretmenlerimi, okul idarelerimi tebrik ediyorum. Özellikle amacımız herkese dokunmak olduğu için bu proje kapsamında herkes doğayla ilgili bir farkındalık oluşturdu. Amacımız daha yeşil, daha temiz bir dünyayı hep birlikte kurup gelecek nesillere aktarabilmek. Bu anlamda e, dereceye giren öğrencilerimin yanı sıra projeye destek veren, katılan öğrenci ve öğretmenlerimi ayrıca tebrik ediyorum. İşte burada e, sevgili öğrencimiz ve tüm diğer öğrencilerimizle beraber e, güzel resimler ortaya koyduk. Bugün Sayın Başkanımızla birlikte öğrencilerimizi evlerinde ziyaret edip e, çam sakızı çoban armağanı hediyelerini takdim edeceğiz. Bu sürece katkı veren, destek veren herkese teşekkür ediyorum.
beş Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle bir farkındalık projesi ortaya koyduklarını belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, çevreye duyarlı bir toplum yetiştirmenin önemine değindi.
Biliyorsunuz ki her yıl e, periyodik olarak Dünya Çevre Günü ile ilgili festivaller yapıyorduk. Bu sene de malum pandemiden dolayı bu festivalleri gerçekleştiremedik bir sosyal etkinlik olarak. Bununla birlikte de biz de Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ilgili bir beraber bir proje hazırladık çevre haftasıyla ilgili. E, maalesef festivallerimiz olmadığı için de biz bir resim yarışması çevreyle ilgili, geri dönüşümle ilgili bir çevre e, ile ilgili bir yarışma e, organize ettik. Birçok e, öğrencilerimiz bunlara katıldı. Noter huzurunda, Milli Eğitiminin önderliğinde e, bir e, yarışmanın birincileri, ikincileri ve üçüncüleri tespit edildi. Biz de gücümüz imkanlarında onları hem ödüllendirdik hem de daha duyarlı bir toplumu bilinçlendirmek adına bazı e, bilgilendirmeler yaptık. Ve bu vesileyle de tabii ki birinci olan çocuklarımızı, ikinci ve üçüncü olan çocuklarımızı Milli Eğitim Müdürlüğümüzde, okul müdürlerimizle, kendi birim müdürlerimizle evlerinde ziyaret ederek onları hem ödüllendirdik hem de insanları çevre bilinciyle ilgili bir şeyler aşılamaya çalıştık. Ben e, dereceye giren gençlerimizi e, tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. İnşallah bununla ilgili de biz de toplum olarak dünya çevresine, dünyaya buradan bir sosyal mesaj vermek isteriz ve duyarlı bir toplum yetiştirmek yegane temelimizdir. Emeğe geçen arkadaşlarımıza da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ziyaret edilen evlerde dereceye giren öğrencilerin anne ve babaları da hem çocuklarıyla gururlandıklarını hem de ziyaretten mutluluk duyduklarını ifade ederek Başkan Yücel ve ekibine teşekkür etti.
Adım Feyza, soy ismim Yıldız. Okulum Yeşilöz Ortaokul. Ee, evet, e, kazandığımda mutlu oldum. Ee, hani kazanacağımı ben de tahmin ediyordum zaten, kazanabilirim. Ama benden daha güzel çizenler olduğunu da biliyorum. Birinci ve ikinci olan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Ee, destek, hani destekliyorum arkalarından. Başarılarının devamını diliyorum.
E, hediyemiz, tamam mı? Müdürüm sizde. Şöyle.
Ve şöyle şunu da koyalım.